Oh, oh, oh. Uf, ne oldu lan buna? Şurada bir kart var. Şu kartımı bir alayım ben. Tamam. Alalım. Tamam, yürü git lan şimdi. Attım bu kartı. Kapı açılmıyor. O kafama düştü. O. Şimdi ne yapacağım? Oo, kafama düşüyordu sakin sakin. Tamam. İlk olarak şunu kullandı. Oldu gibi ya herhalde. Şimdi nasıl çalışacak? Solda televizyonu çalıştır. Hadi bakalım. Bismillah. Yani çalışmadı bu. Oo! Lan. TRC yok lan. Gitti. Vallahi gitti. Ama çık şunu. Kır lan şunu da. Oh, oh, tamam. Koş. Gel oraya. Bu savaş burada bitecek. O, e, o. Gitme vakti. Siz onlara bakmayın. Onlar sizin beyninizi çürütmek istiyor. Benim bir icadım var. Bununla herkesin kimin şey olduğunu görebilirim. Nexus'un peşinden. Neredeyim lan ben? Aha, doğru. La orada bir şey vardı. Orada bir şey vardı da neyse. Bir şey yok ya. Ne yaptım ben, niye böyle? Oo! Aa! Oh. Oh. Hı. Bir çıkarttı da neyse. Aa, o kafamı kırdım.